Evet arkadaşlar. Bedirhan'ı aldım şu anda. Şöyle aynadan göstereyim. Bedirhan aynaya bak. Kaskı da yok. Şu anda donacak soğuktan. Ve şu an Pendik'teyiz. Dedi ki şimdi buna araba bakmaya gideceğiz. Saat 6:28. Dedi 7'de nerede olmamız gerekiyordu? Kadıköy'de olmamız gerekiyor. Acilen oraya gidelim dedi. Buna araba alacağız. Şimdi bana hızlı sür diyor. Hızlı sürünce de yavaş diyor. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Havada buz bu arada. Ne yapalım artık, dediği gibi olsun. Şu an ne oldu? Hayır, sen kullanmayacaksın kardeş. Sen arkada durmaya mahkumsun. Bedirhan. Ne? Lan az var, az var. Yok yok, olmaz.
Aa.
Olmaz.
Atıyor amına koydum, ben hissediyorum. Amına siktim, bir atacak göreceğim seni amına. Üşüyorum sonra ben arkada.
Sen 6'da, 7'de orada olmamız gerekiyor demedin mi?
Hayır hayır 8'de yanlış anladın.
<laughs> Oğlum 7'de orada olmamız gerekiyor demedin mi?
Hayır ha 8'de dedim, yanlış anladın sen.
Ya yok, ben doğru anladım.
Yok 8'de 8'de yavaş amına koydum yavaş ya. Amına koyayım sana nasıl ehliyet verdiler ya. Bak anasını sikim çocuk.
Neyse ya, bu aynalar bana göre değil zaten.
Yavaş amına sikim yavaş yavaş. Hiç kaza yapma havamda değilim.
Kardeş benimle kaza yapmazsın.
Hiç kaza havamda değilim bak çocuk. Uğraşamam bak. Sigortası yok motorun.
Fark eder mi?
Pişman olursun.
Sonra keşke gaza basmasaydım.
Sonra keşke yapmasaydım dersin. Vur vur amına koydu bak.
Hop. Herkes bekler, biz geçeriz.
Aşık.
Oha be.
Oha amına.
Ey ezikler. Ezikler.
Bir kar filmi seni o kadar nasıl değiştirdi çocuk? <laughs>
Yapabilen varsa gelsin. Şundan ne dersin? Şu arabadan gözüme toz kaçtı ya.
Sana kim ehliyet verdi o çocuk ya?
Bora sürücü kursu.
Amına koyayım götürüp geri vermek lazım bunu. <laughs> Tekrar sınava girse. Yazılıya sokmasın oldu. Direksiyona gir amına koyayım. Bak göt atar. Amına koyayım ya.
Arkada ayı gibisin amına. O göt nasıl atacak?
Arkada hafif bir şeyim ben amına koyayım. Neyime güveniyorsun?
Lan sana ben tek başıma giderken daha beter gidiyorum lan.
Ölüp gideceksin amına koyayım. Yatırma o kadar. Lan yatırma bari yeter.
Dur, benim dizlerimde dizlik var. Böyle Kenan Sofuoğlu gibi virajlara yatarak. <laughs> Ve Bedran korkusunu belli ediyor. Hayır, aynayı açamam. Aynayı açmayacağım ki sağa sola daldığım zaman arkadan araba geldiğini görmeyeceğim ve bize
Aç oğlum aynanı. Aç dur burada aç.
başka geçen yoksa ben gidiyorum. Hey, Clio biraz artistlik yaptı sanki. Clio uzuyor lan.
Allah sen bir misin oğlum? Sürüyor sürüyor.
Vay, bacaklarda bir titreme hissediyorum. He? Bacaklarda bir titreme hissediyorum. Bediran, arabayı bilemeden öleceğim mi yoksa? Bediran! Neymiş? Profesyonel şoför. Dostum sinyalin yok mu? Benim var da kullanmıyorum.
Kaç kaç geliyor.
Gel gel çık, kafama çık amına koyayım.
Çıktım. Ve insanlar bana bakıyor.
Niye acaba?
Garip, garip bir şey mi var? Ben de anlamadım ki.
Arkada öyle uzun çıta gibi duruyor amına koyayım. Motor simsiyah. Benim paçalar sıvandı, bacaklar gözüküyor. <laughs> Baksana amına koyayım.
Nasıl yani? Ha. Çorapları çek yukarıya. Ben sanki motorun ön tarafındaki camda biraz sular mı görüyorum ya?
Ben de öyle görüyorum.
Neyse. İnsanlar yine şaşkınlığıyla izlemeye devam ediyor. Neyse ben biraz oturayım ya. Yoruldum. Şimdi ne yapıyoruz?
Yağmur yağarsa sıçtık oğlum. Kaskı vermek zorundasın bana.
Al. Kask istiyor çocuğa bak ya.
Çıkart kaskı.
Sizce bu araba alınır mı?
İyi ki kardeş ya. Oğlum adamlar yanlış anlayacak kaskı alma. Oğlum. Aradığımız araba.
Böyle araba mı olur ya? Lütfen sesine uğraşın. Yani böyle bir motor varken öyle bir araba alınır mı? Evet arkadaşlar, benzini göstereyim size. Arabaya baktık. Arabayı beğendik.
Koydum. 10 lira abi.
Lan ne 10 lirası ya?
Param yok oğlum.
Fakir misin lan?
Daha ne atayım? Adam yazıp duruyor oğuz sonuç ne diyor. Telefon isteyen.
Gel de.
Oğlum düz yola çıksana amına koyayım. Allah belanı verecek senin ya. Şuraya koyayım çocuk. Amına koyayım yol boş, bizi nereden çıkıyor ya? Ah kafamı vuruyordum amına koyayım. Geç bundan sonra çık.
Of.
Gidiş benzin düşürdün amına koyayım senin.
Ya yok oğlum, o zaten oraya çıkmayacaktı.
Yavaş. Oğlum sahil yolundayız amına.
Araba aldı götü kalktı ya. Kardeş bizim arabacılarla işimiz olmaz. Ne oldu? Vıcık vıcık. Ol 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 ol. Hava çok soğuk. Ve elim bırakıyorum.
Amına koyayım.
Yavaş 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 yavaş.
Vur vur amına koyayım vur.
Bisiklet almış.
206.
Abi sağa solu vurukla. Çekişte düzeltmişler.
Bir tane kalmasın yarda. Yavaş.
Çarparsak
BMW hayır yani amına koyayım.
motoru mu bırakırız?
Motorumu bırakayım onu mu istiyorsun? <laughs> Vites düşür.
<laughs> Şimdi değil. Hani neredeler? Ve şu anda hızlı gidiyoruz. Ben konuşunca rüzgar sesleri gider çünkü mikrofon ölge ayrılıyor. Ve Bedran bana arkadan vuruyor yavaş yavaş diye. Ne yapıyor?
Müzik dinliyorum. Sen ne yapıyorsun?
Hiç, ben de motor kullanıyorum. <laughs> Ya çok yoruldum, geçsene şuraya. Geç. Of. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hareketi başka yapabilen yok sanırım. Biz de ilk defa yaptık ama. Yoruldum ya motor kullanmaktan. Yedek şoför her zaman lazım. Profesyonel. Arkadaşlar ben burada kaydı kapatıyorum. Görüşürüz.